Beyler oğlum siz kafayı mı yediniz? Ben zaten Hande'den kaçmışım, siz bana ne diyorsunuz?
Oğlum iki dakika idare et işte, ne olacak?
Lan ben idare edebilsem evlenirdim zaten. Ben kendi düğünümden kaçmışım. Siz geliyorsunuz bana diyorsunuz ki Hande kendine tekrardan seni aşık etmeye çalışacak, idare et. Oğlum ben zaten bundan kaçmadım mı? Benim hayatımın özeti bulan...
Abi antrenmanlısın demek oluyor işte bu. Yani yaparsın.
Yapamam kardeşim.
Yaparsın. Yaparsın. Neden biliyor musun?
Bilmiyorum, bilmek de istemiyorum.
Çünkü mecburiyet böyle bir şey kardeşim.
Allah Allah. Oğlum siz Hande'yi adam akıllı kaçırabilseydiniz mecburiyet diye bir şey olmayacaktı.
Hmm. Öyle mi? Sen de Hande'yle evlenmiş olsaydın biz şu an bu sorunlar hiçbiriyle boğuşmuyor olacaktık.
Ya da saçma sapan bir havada atlayış yapmasaydın mesela kardeşim.
Ya da arabanın parasıyla Şakir amcayla bir anlaşma sağlasaydın da bunlarla uğraşmayacaktık.
Ama sen ne yaptın? Zeliş'in prensi olmayı seçtin. Çok garip değil mi? Konu dönüp dolaşıp bir şekilde Zeliş'e geliyor.
Ama kısmetine nedense hep Hande çıkıyor.
Siz tam böyle görümce gibi olmuşsunuz bak benim başıma. Vır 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 vır. Yeter lan.
Dur. Gerçekten tesis olsun istiyorsan Hande'ye katlanman gerek.
Eğer gerçekten istiyorsan bunu Mehmet.
Selam.
Hoş geldin anne.
Hande, ne haber?
Siz dün karşılaşmıştık değil mi? Ya kusura bakmayın, kafam çok dağınıktı. Biraz saçma bir karşılaşma oldu. Ee, acaba diyorum baştan mı alsak?
Başlayabiliriz tabii. Hande Hanım, Mehmet Bey o çok güzel ürünlerin tedarikçisi. Mehmet Bey bu da Hande Hanım. Kendisi üniversiteden arkadaşım olur.
Çok memnun oldum.
<clears throat> O da memnun oldu tabii ki. Ya yakın zamanda bir kafaya darbe meselesi oldu da biraz böyle arada donma yapıyor. Yakında bir güncelleme gelecek.
Anlıyorum. Burası tanışmak için çok güzel bir yer değil mi?